Well, hello and a chilly, chilly good evening from us.
Trendyol Süper Lig'den herkese merhaba. Bursa'da karlı bir kış akşamı BURSASPOR Fenerbahçe maçına hoş geldiniz.
Just want to offer some sort of a warm welcome on this coldest of evenings to those of you settling down in front of the fire. For the benefit of those who weren't aware, there was a pitch inspection here a couple of hours ago, as a result of which, gladly, it was deemed safe for the game to kick off as scheduled.
Takımlar sahaya çıkıyor. Büyük bir maç. BURSASPOR uzun bir aradan sonra Fenerbahçe ile karşılaşacak.
The ground staff have done a really terrific job in clearing all of that snow, and their efforts, I am delighted to report, have indeed paid off.
Ve maç başladı. BURSASPOR başladı maça. Kaka. Jonathan Clauss. Tekrar Kaka. Renato Veiga.
And the mood is boisterous. It is a perfect ambience for the central characters who are ready now to capture.
Veiga Jose Font'a doğru. Jose Font. Tekrar
Yeah, Edin Dzeko.
Klaus baktı. Willian.
He's a real handful up front, Peter, and not just because of his height and that physical presence.
Willian gidiyor. Willian. Willian çekti. Klaus'u gördü. Klaus bindirme yaptı.
He's got excellent awareness and, and technique, and that allows him to bring others into the game.
Klaus. O da durdu. Willian'a doğru. Willian içeriye doğru.
He's a very powerful finisher too, so he'll be giving defenders a real dilemma about whether to close him down or not.
BURSASPOR organize geldi. Patrick.
I would advise the former.
Van Bommel. Tekrar Patrick.
Hard to disagree with that. It is the sort of situation he thrives in.
Patrick. Havadan bir pas denemesi. Kafayla.
Shapes to shoot!
Şimdi bir şut ve top ağlara gitti. BURSASPOR öne geçiyor.
And Clermont Auvergne are in front.
BURSASPOR Bursa'da bir sıfır öne geçiyor. Mihailovic'in golü BURSASPOR öne geçiriyor.
Yeah, the touch before the finish is so often the critical part, and we've just seen an example.
İşte taraftarlar seviniyor. Bursasporlu taraftarlar. Harika bir gol Mihailovic'ten. BURSASPOR erken dakikada bir sıfır öne geçiyor. İşte Mihailovic'in klas golü tekrar ekranlara geliyor. Farklı açılardan izliyoruz. Sabırlı bir oyun Bursaspor'da, paslaşarak geldiler.
Clermont Auvergne gain their reward with an early goal.
Şimdi santrayı Fenerbahçe yaptı. Milan, Abramat, Fernandez, kaleci Fernandez, Dzeko'ya doğru.
Hoisted upfield by the keeper. Font makes the interception.
Dzeko, Dzeko'dan önce defans kafayı vurdu.
Clermont Auvergne have the league's best defensive record.
Şimdi Mihailovic pasını verdi.
Clermont Auvergne have a free kick.
Top kaybı olabilir. Faul dedi hakem. İşte Bursaspor'un Hollandalı oyuncusu Ruben Van Bommel ekranlara geldi.
This the perfect chance to extend the advantage.
Ona yapılan hareket fauldü. Şimdi Mihailovic topun başında.
This certainly looks appetizing, well within shooting range.
Mihailovic, Mihailovic.
He's having a go.
Bir şut ve top ağlara gitti.
Wonderful! What a goal!
İnanılmaz. BURSASPOR iki sıfır yaptı.
It gets a quite incredible They are
BURSASPOR kendi sahasında iki sıfır yapıyor. Mükemmel bir vuruş.
That was wonderful.
Kaleci adeta baktı kaldı.
Every vision, concept,
iki sıfır oldu maç.
Work ethic is clearly a training ground perfectionist.
Fenerbahçe şoka girdi. Tekrar santra yapacak Fenerbahçe.
One the
on üçüncü dakikada Mihailovic'in golüyle iki sıfır oldu.
No doubt as to who has the momentum here now. The only doubt is how many is coming.
Karlı Bursa akşamından bakalım ne sonuç çıkacak.
Well, Peter, look how far up the fullbacks are getting now. This is really high.
Fenerbahçe toparlayabilecek mi kendini?
And constantly after the ball, aren't they?
Yeah, I think they're they're weighing up their options to see how long they can sustain this and, and suppress those wide opposition players.
Klaus. Tekrar Klaus. Araya girdi. Ryan Kent.
The ball is loose and the chase is on.
Ryan Kent kaptırdı. Klaus tekrar aldı topu. Yanlış bir pas geldi.
Fenerbahce finding their passes.
BURSASPOR biraz rehavete kapıldı gibi görünüyor.
Some really good ball movement.
Şimdi Fenerbahçe geliyor.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Bursasporlu oyuncular topu uzaklaştırdı. Ruben pasını aktardı şimdi. Mihailovic bugün şov yapıyor.
Interesting ball. Patrick Van Aanholt is wide and looking to get onto this.
Patrick Van Aanholt. Talisca.
Changes him with that pass.
Mihailovic. Mihailovic pasını aktardı. Viega.
Klaus. Great run on the overlap here.
Klaus. Klaus gidiyor. Klaus. Klaus ortasını yapacak.
In by Klaus.
Klaus orta yaptı. Kaleci Guilherme. Fernandes topa sahip oluyor. Degajını yaptı. Kaka'ya doğru. Kaka indirdi. Jose Font.
Patrick Van Aanholt.
Patrick.
Well, that tackle was certainly sturdy.
BURSASPOR yine paslı geliyor.
Out to the left it goes.
Kısa paslarla çıkmaya çalışıyor BURSASPOR. Ruben.
And he whips it in.
Ruben ortaya baktı.
No messing about, just bludgeoned away.
Uzak direğe doğru. Kimse yok. Fenerbahçe savunması karşıladı.
And it's Van Aanholt. Good spot, he's seen the run.
Şimdi Maksimovic, Maksimovic, Maksimovic.
And he's there to get it away.
Defansa takıldı top. BURSASPOR tek kale oynuyor. Jose Font defanstan çıktı. Pres yaptı orada.
Oosterwolde.
Oosterwolde, Ryan Kent.
And Oosterwolde.
Ryan Kent. Oosterwolde. Tekrar Oosterwolde.
Nice bit of skill, and he's away.
Sol kanattan geliyor Fenerbahçe.
Good take by the keeper, he's read that well.
Gabriel topa sahip oldu. Şimdi bir top kaybı Bursaspor'da.
Jack, great hit! And for a moment, time stood still.
Dzeko vurdu. Kalecide kaldı.
That's what all good teams do these days. Pressing from the front is highly effective.
BURSASPOR bazen çok basit hatalar yapabiliyor.
Ruben çekti. Patrick. Patrick baktı.
Jose Font.
Jose Font.
Coming up to half-time, leading, and things are looking pretty good.
Kaka, Viega, Estavio Willian.
It's a good run down the right.
Şimdi Estavio Willian kaçtı. Pas Mihailovic'e. Willian hemen orada. Willian'a doğru Willian.
Hit into the middle.
Willian ortaladı.
Defence has got rid of that.
Oosterwolde'de kaldı top.
Klaus.
Jose Font. Klaus'a tekrar. Klaus. Klaus baktı. Estavio Willian. Willian tekrar Klaus'la oynadı.
Klaus. Great skill, that's nice.
Klaus gidiyor. Klaus çekti.
Now here's up to meet it.
Sol ayak ortayı yaptı. Bir kafa ve top ağlara gitti. üç oldu.
Four.
üç oldu. üç oldu.
And they are cruising away.
İnanılmaz böyle bir sonuç kimse beklemiyordu. İlk yarıda üç sıfır oldu.
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the football.
Bursaspor farkı üçe çıkarttı. Bursaspor'un sabırlı oyunu sonuç veriyor. İşte Emega'nın kafa vuruşu, Klaus'un güzel ortası Bursaspor'u üç sıfır öne geçiriyor.
three nil, and things are starting to look awfully cosy.
Maç tekrar başladı. Fenerbahçe başladı. Milan, Diego Carlos, Mimovic, Mimovic, Ruben Van Bommel.
Gently done.
Şimdi Ryan Kent'e, Ryan Kent.
Oosterwolde.
Pasını verdi Oosterwolde.
Great defending, strong and determined.
Oosterwolde. Oosterwolde çok yavaş gidemedi.
And that'll be the final action of the first half.
Ve ilk yarı Bursaspor'un üç sıfırlık üstünlüğüyle iki gol Mihailovic'ten, bir gol Emega'dan.
So no shortage of thrills, no, unless there is a significant change in fortune. It is three nil at half-time.
Peter, do I really need to say anything, or can I simply refer you to the scoreline?
Fenerbahçe hiçbir varlık gösteremedi şu zamana kadar.
Clermont-Auvergne very much in control here, three up and cruising. And if you're just back from your break, you've missed very little of the resumption of the second half.
Maksimovic geri oynadı. Fenerbahçe biraz vitesi yükseltmek istiyor. Patrick Van Aanholt. Patrick pası verdi. Van Bommel Patrick'le oynadı.
Looking for the runner.
Patrick gidiyor.
Patrick Van Aanholt is in a really good position out wide.
Patrick topu yakalayamadı. Pres var Bursaspor'da.
Loose pass and a big chance!
Şimdi topu kaptı William. William vurdu ve top ağlara gitti.
He hits the net.
Top ağlara gitti. dört oldu.
Players ecstatic, fans delirious.
Bursaspor'da inanamıyor. dört oldu.
This is utopia.
William taraftarlara koştu.
Willian ne yapacağını şaşırdı orada.
That to be said, an absolute gift.
İlginç bir pozisyon. İlginç bir an diyelim. Pozisyon demeyelim. Pozisyon dedik. Ve Willian'ın mükemmel golü. BURSASPOR dört sıfır önde. İnanılmaz bir maç. Tek taraflı bir maç izliyoruz.
It's become a case of men against boys.
Milan,
Skriniar.
Carlos.
Amrabat.
Milan pasını verdi. Fernandez'le top şimdi.
Long ball by the goalkeeper.
Bursaspor'un yine presi var. Jose Font kafayı vurdu.
Jose Font. Font takes control of it and he's on the move.
Şimdi Jose Font pasını verdi.
Looking for options for movement.
Emega, Van Bommel. Van Bommel gidiyor. Van Bommel ortası yerden.
Plays it in low.
Defansa çarptı top.
And he can clear it away. Gets it back. Oosterwolde.
Oosterwolde, Fred sağ kayganlaşmaya başladı.
Talisca.
That dugout has had some relief at least, but now the harder work starts.
Yoğun kar yağışı var. Talisca.
They've got to push for more.
Bursaspor'un sevdiği havalar bunlar. Talisca şimdi korneri kullanacak. Korner kullanıldı.
Oh, that one's going nowhere.
Ortaya doğru bir kafa gelir mi? Gelmedi.
Footballing width usually identifies with running room, and we've just seen a prime example.
Fred. Fred topu aldı. Fred. Fred ortaya baktı.
Might be danger here.
Fred ceza sahası içine girdi. Dzeko. Dzeko vuramadı. Defans uzaklaştırıyor Bursaspor'da Emega. Emega indirdi. Şimdi pas. Jonathan Clauss. Klaus pasını verdi.
It's a sharp little ball here.
Pas geçti. Tekrar aldı pası.
Spread neatly.
Klaus gidiyor. Klaus. Önünde rakibi var Klaus'un.
Takes on his marker.
Estavio Willian. Mihailovic.
Now who's going to be first to this?
Maksimovic. Maksimovic.
Talisca.
Tekrar topu alamadı.
And the counter is on.
Talisca hemen kontra atağa çıktı Fenerbahçe.
Talisca.
Tekrar Talisca. Fenerbahçe biraz toparladı gibi. Jose Font. Kaka.
Klaus.
Maç biraz hızlandı. Jonathan Clauss.
Gets to show off his quick feet.
Estavio Willian. Willian bir çalım attı. Rakibini geçti. Ama pası hatalı. Szymański.
Kent.
Edin Dzeko. Ryan Kent.
Over to the left.
Oosterwolde sol kanattan geldi Fenerbahçe. Bir orta, bir şut ama ilginç bir pozisyon oldu orada.
Oh, well played. He's taken that really cleanly.
Şut dışarıya doğru bir şut oldu.
Mimovic ortasını yaptı. Bir kafa gelir mi gelmedi.
That's clear cut.
Bursaspor savunması uzaklaştırmaya çalışıyor.
It's a free kick.
Fenerbahçe uyandı şu an. Bursaspor'da oyuncu değişikliği gerçekleşecek. Evet, oyuncu değişiklikleri gerçekleşiyor Bursaspor'da.
Clermont-Auvergne are able now to make their substitution.
Edin Dzeko
It's been on the cards for uh, a few moments now.
şoka uğramış durumda. Takımı dört sıfır geride.
Talisca. Szymanski.
Talisca, Szymanski,
Oh, no question, that's a foul.
şimdi Jose Font faul geldi. Amrabat topun başında, serbest vuruş kullanıldı. Kafayla uzaklaştırdı. Şimdi Vefa, Vefa, Vefa pası verdi. Mustafa Genç tekrar Vefa'ya verdi.
It's a promising position.
Vefa tekrar Mustafa Genç'e. Mustafa Genç
Nice bit of trickery, deftly done.
Vefa'ya doğru uzun bir pas. Vefa kontrol etti.
Oh, really good feet.
Mustafa Genç.
And he's had a hit!
Maksimovic vuruyor.
No, got right underneath it.
Top az farklı dışarı gitti.
Well, the invitation was there, so he was right, in my opinion, to take it on.
Andrea Maksimovic, Sırp oyuncusu Bursaspor'un.
Alas, it was a, a technical flaw.
Fernandes kale vuruşunu kullanacak. Kısa kullandı Milan'a doğru. Mimovic.
Nice physical challenge.
Mimovic'i Mustafa Genç kovalıyor.
Try to keep this alive. Yeah, that does look a foul.
Mustafa Genç de hala top.
Referee's given a free kick.
Topu vermedi ve faulü kazandı Bursaspor. Bursaspor'u efsane Celtic formasıyla izliyoruz. Andrea Maksimovic ortasını yaptı. Bir kafa.
Well, that was well positioned and, and well pitched.
Top kimseye gelmedi.
They can't hurt with their backs to goal.
Osayi Samuel. Jose Font ara sıra ileriye çıkıp ileride pres yapıyor.
No, no way he was going to let him past.
İlginç bir
Dzeko.
olay.
Kaka.
Threads one in.
Kaka pasını verdi.
Going to be disappointed with that.
Mustafa Genç. Mustafa Genç için hızlı bir top ama Mustafa topu aldı.
He's found a way through.
Mustafa gidiyor. Mustafa. Mustafa.
Can he finish?
Mustafa hızlandı. Mustafa Emega'ya. Emega vurdu.
And he's missed it.
Dışarı gitti top. Pardon. Mustafa Hekimoğlu'nun şutu. İşte burada Mustafa Genç hızını kullandı. Mustafa Hekimoğlu topu dışarı vuruyor. Şimdi kale vuruşu kullanıldı. Diego Carlos.
Diego Carlos with the clearance.
Şimdi Vefa. Vefa topu aldı.
No, he's not getting his way this time.
Mustafa Genç.
Skriniar with a definite foul there.
Mustafa Genç. Bir serbest vuruş kullanacak BURSASPOR ama Mihailovic oyunda değil. Mihailovic serbest vuruştan gol atmıştı hatırlarsanız.
So, is it really plausible to have a hit from here?
İlk yarıda Vefa Temel topun başında. Vefa Vefa vuruyor.
He couldn't keep it down.
Top dışarı gitti. Tabii Mihailovic gibi teknik bir oyuncu değil Vefa. Onun için Ronaldinho'nu yedek oynatıyor. Mihailovic skoru değiştirebilecek oyuncu. Tam bir on numara.
Gets his pass away. That's a nicely measured pass.
Şimdi pas geldi Mustafa Genç'e doğru. Mustafa Genç topu aldı.
It's run loose here. Patrick Van Aanholt.
Geriye doğru verdi Patrick. Patrick pasını verdi. Tekrar aldı.
And it's Van Aanholt.
Mustafa Genç.
He is through here.
Patrick. Patrick.
Oh, great defending.
Mustafa Genç.
That needed doing.
Mustafa Genç. Top Mustafa'da kalır mı?
Well, they could break here.
Kalmadı.
Confirmation that there will be four minutes stoppage time.
Talisca.
Played out to the right.
Fenerbahçe çaresizce bir gol arıyor.
Talisca.
Talisca'yı Jose Font
Dzeko.
kovaladı şimdi ortaya.
Dzeko! And in he goes again!
Dzeko vurdu. Bir şut daha, ikinci pozisyon.
Oh, denied at the last.
Gabriel bugün hiç zorlanmadı. Az önce biraz zorlandı gibi. İşte şut, Gabriel böyle çıkartıyor topu. Sezon başında da söylemiştik.
Talisca plays it short.
Bursaspor'un kaliteli bir kadrosu var. Kötü sonuçlar aldı ama
Oh, that's a fine challenge.
böyle büyük maçlar için gerçekten ve maç bitiyor.
And that will be the final act.
dört sıfır BURSASPOR kazanıyor Fenerbahçe karşısında.